Usta öğretici öğretmen arkadaşlarım, şimdi sizinle birkaç soruya yanıt vereceğiz. Ee, biliyorsunuz bugün usta öğretici öğretmenlerin ataması başladı. Şimdi ne yapacağız? Diyelim ki arkadaşlar birinci sıradasınız. Birinci sıradaysanız büyük ihtimalle bugün aranmışsınızdır zaten. Aranmamışsanız da yarın aranırsınız. Yani bununla ilgili de bir soru sorabiliriz. Birinci sıradayım, neden aranmadım bugün? Mesela akşam oldu bugün, bütün gün aranmadınız diyelim. Neden aranmamış olabilirsiniz? Bir değerlendirelim. Şu sebeple olabilir. Bir halk eğitimin neredeyse iki bin üç bin tane öğretmeni var. Mesela ben İzmir'deyim. İzmir kalabalık bir yer biliyorsunuz. İzmir'de bu şekilde olduğu için bir sürü bölüm var. Yani siz atıyorum dikiş kursunda birinci sıradasınızdır ama e, dikiş kursuna gelesiye kadar İngilizce ataması, beden eğitimi ataması, o bu şu derken iki bin üç bin öğretmenden bahsediyorum. Bakın size bir tek siz yoksunuz halk eğitimde. Belki ikinci, üçüncü gün sıra size gelir. Yani birinci sırada olmanıza rağmen düşünün. Bunlar ha deyince olmuyor maalesef. Bir sürü öğretmen var, bir sürü öğrenci var sistemde. Diyelim ki beşinci, altıncı sıradasınız. Ee, İzmir gibi büyük bir yerdeyseniz beşinci, altıncı sırada bile olsanız size hemen sıra gelebilir. Yani birkaç haftada sıra gelir. Bir ay bile olmadan gelir mutlaka. Hatta ilk haftadan bile gelebilir. İlk günden de gelebilir. Yani belirsiz o kısmı. beşinci, altıncı sıradaysanız o şekilde gelebilir. Birinci sıradaysanız <laughs> zaten birkaç gün içinde sıra gelecektir. Hemen başlayacaksınız. Ama çok gerilerdeyim, ben ellinci sıradayım e, diyorsanız yine sıkıntı değil. Yine büyük bir şehirdeyseniz, İzmir, İstanbul, Ankara gibi bir yerdeyseniz, e, atıyorum yine İngilizce kursu ya da dikiş kursu bir şey açılacak ya revaçta olan bir kurs diyelim. Onlara inanın sırada seksen kişi varsa bile seksen kişiye de kurs açılıyor ama nasıl? Hemen sıra gelmiyor tabii, sekseninci sıra ya da bugün sıra gelmez. Ne zaman sıra gelir? iki ay, üç ay sonra sıra gelebilir ama mutlaka geliyor. Büyük şehirlerdeyseniz. Küçük şehirleri bilmiyorum yoğunluğunu ama büyük şehirlerde adım başı her yer semt merkezi ve halk eğitim. O yüzden büyük şehirlere rahatlıkla sıra geleceğini düşünüyorum. Diyelim ki müdürümüz sizi arayacak ve gel diyecek size. Bu şekilde haber bekliyorsanız halk eğitimden müdür arayacaksınız. Bekleyeceksiniz telefonun başında. O yüzden telefonunuz elinizde ve yakınınızda olsun ki çalarsa mutlaka duyun. Eğer telefonu açmazsanız müdürlerimiz şöyle bir şey yapıyorlar haklı olarak. Sıradaki arkadaşı arıyorlar. Sıradaki arkadaş da açmadı diyelim. Diğer sıradaki arkadaşı arıyorlar. Mesela İzmir'de bir tane bölümde üç tane otuzuncu sırada arkadaş var. üç tane otuz yazıyor böyle alt alta. O şey yirmi dokuzdan sonra otuz, otuz, otuz yazıyor. Sonra da işte atıyorum otuz üçe geçmişler. Bu şekilde sıralama yapılıyor. otuzuncu <laughs> arkadaşım var bir tane de, o yüzden anlatacağım bunu da. otuzuncu sıradasınız. Siz üç tane otuz rakamını gördünüz. Yani üç kişi otuzuncu sırada.
E şimdi ne olacak? E sistem ve kural gereği üç kişiyi aynı anda çağırıp otuzuncu sıradaki arkadaşlar aynı anda çağırıp e, kural gereği kura çekmesi lazım. Yani üçünüzün adını bir kağıda yazacak, katlayacak, atacak. İçinden bir tanesini seçecek. Atıyorum içinden Zehra <laughs> çıktı. Zehra'yı atacak. Diğer iki arkadaş arasında da tekrar kura çekebilir yani çağırmışken hazır. Tekrar çekecek. Atıyorum Ayşe çıkacak. E, kim kaldı sonra? Fatma kaldı. Zehra, Ayşe, Fatma şeklinde sıralanmış olacak. Arkadaşlar aynı sıradaysanız kura çekiyorsunuz. Aynı puandaysanız kura çekiyorsunuz. Kural gereği yani bu puanlama sisteminin şeyinde de yazıyor arkadaşlar, sayfaya baktıysanız. Kural gereği e, kura çekiliyor. Tamam, gözünüz önünde oluyor tabii bu. İstiyorsanız o şekilde de olur. Ya da müdür çekmiştir de sizi aramıştır. Öyle de olabilir. Neyse bu şekilde olacak. Diyelim ki müdürünüz sizi aradı. Siz de telefonu açtınız hemen. Yanınızdaydı telefonunuz. Kaçırmadınız o fırsatı. Müdürünüz size diyecek ki hocam müsait misiniz? E, şu an çalışmıyorsanız işte şu halk eğitimden buyurun gelin diyecek. Siz de tamam diyeceksiniz. Giderken arkadaşlar sisteme yüklediğiniz evraklar neler? İşte diploma, ondan sonra iş güvenliği, o, bu, şu antrenörlük belgem, ustalık belgem, bir şeyler bir şeyler. Bu evraklarınızın hepsinin aslını ve fotokopisini yanınızda götüreceksiniz. Tabii bu evraklar arasında ne yüklemediniz? Adli sicil kaydı ve sağlık raporu yüklemediniz. İşte bu yüklemediğiniz iki evrağı da alıp halk eğitime götüreceksiniz. Adli sicil kaydı ve sağlık raporu ve diğer diploma ve belgelerinizle beraber aslı ve fotokopileri de dahil olmak üzere müdür yardımcınızın yanına gideceksiniz. Müdür yardımcınız bunların fotokopilerin hepsini sizden alacak. Tek tek asıllarına bakarak tabii ki. Asıllarıyla ispat etmek durumundasınız çünkü. Alacak. Sonra öğrenci listenizi ya elinize verecek sisteme girmeniz için veyahut da diyecek ki hocam sizi şu okulda görevlendirdik. O okula gitmeniz gerekiyor. Öğrenci listeniz orada diyecek. Siz de işte o hocamızın söylediği okula gidip öğrenci listenizi alıp halk eğitime gelip halk eğitimde e, müdürün e, girmiş olduğu MEBİS sistemiyle arkadaşlar onun şifresiyle siz öğrenci kayıtlarınızı gireceksiniz. Ha ben evde bilgisayardan internetten girerim diyorsunuz. Hayır, giremiyorsunuz. Neden? Çünkü orada müdürünüze ait olan müdürünüzün şifresiyle e, siz sisteme giriyorsunuz. Yani evinizdeki <laughs> bilgisayardan girebilmeniz için müdürün size kendi şahsına ait şifresini size vermiş olması lazım. Bu da zor bir ihtimal. Yani şu ana kadar ben bir müdürümüzde gördüm böyle bir şey. Allah razı olsun ondan, bizi uğraştırmadı. İstediğimiz her yerde öğrencilere girdik ama normalde kimse şifresini vermez arkadaşlar. Halk eğitimin içinde giriyorsunuz öğrencilerinizi. Nasıl giriyorum hocam, ne yapacağım, nasıl yapacağım? Çok kolay, inanın çok kolay. Hocanız size sayfayı zaten açıyor.
Öğrencinizin T C kimlik numarasını sağ üstte giriyorsunuz. İşte sol üstte de işte doğum tarihi var. Bu kadar. Bitti. Sonra tıkladığınızda öğrencinin bütün bilgileri sisteme geliyor. Yani siz tek tek oturup annesinin adı, babasının adı, şu bu tık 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 yazmıyorsunuz arkadaşlar. Şey yaptığınızda, T C ve doğum tarihini yazdığınızda otomatik sisteme düşüyor zaten. Size de kaydet butonuna basmak kalıyor. Çok basit yani. Kaydet butonuna bastıktan sonra da öğrenci kaydedilmiştir diye altta yeşil bir yazı yazıyor. Öğrenci kaydedildiyse zaten arkadaşlar öğrenci kaydedilse kaydedildi yazıyor. Öğrenci olmuyorsa, yani kayıt olmuyorsa kayıt hakkı dolmuştur yazabilir, kayıt olamaz yazabilir, yaşı tutmuyor yazabilir. Çeşitli sebeplerle öğrenciniz kayıt olamayabilir. Eğer böyle bir durumla karşılaşırsanız onu bir ekran görüntüsü çekebilirsiniz ya da bir yere not alabilirsiniz ki o kişiye açıklama yapmanız gerekebilir. E, açıklamanızı yaparsınız. İşte ben sizi kayıt ediyordum ama e, bu şekilde ekran e, sistem kabul etmedi. İşte kayıt hakkınız dolmuştur ya, sanırım bu kursa daha önce katıldınız falan dersiniz. Hani herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmamanız için e, o kişiyle ilgili sistemde ne olduğunu bir yere ya not edin ya resim çekin, kayıt altına alın arkadaşlar ki e, hatırlamakta yani söz uçar yazı kalır biliyorsunuz. E biliyorsunuz ki arkadaşlar e, dün K P S S'ye girdik hep birlikte, ben de girdim. İnanılmaz berbat sorulardı benim için. Yani soru değeri yoktu, ölçme değeri yoktu, öyle söyleyeyim. Ölçme ve değerlendirmeye baktığımızda, yani konunun derinliklerine indiğimizde çalıştığımız bilgilerle örtüşen tamamıyla ne güncel bilgi vardı ki Taha Akgül, ondan sonracıma atletizmde şampiyon işte Yasemin Can, Rıza Kayaalp, yani bunlar çok önemli güncel bilgilerdi ama e, <laughs> sora sora Drakula'yı sordular bize biliyorsunuz. Ya neyse, gülüyorum şu an ben, yani biraz da tabii üzüldük, üzülmedik değil tabii de gülebiliyorum. Neden alıştım ÖSYM'nin sorularına. Ne kadar çalışırsam çalışayım, çalıştığım yerden değil de böyle enteresan şeylerle karşımıza gelebiliyor ÖSYM. Bu yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Pes etmeyeceğiz. Pes eden zaten olduğu yerde kalır. Pes etmeyeceğiz. Seneye tekrar gireriz. Tekrar hazırlanırız. Ta ki bildiğimiz şeyler çıkasıya kadar, atanasıya kadar mücadeleye devam edeceğiz. ÖSYM ne kadar zorlarsa zorlasın, ne kadar tuhaf, ilginç sorular sorarsa da sorsun, biz başarısıya kadar devam edeceğiz. Başarısıya kadar ne yapacağız? Boş boş evde oturmayacağız. Hepimiz yetişkin insanlarız. Hepimiz üniversite mezunuyuz. Çoğumuz yüksek lisans formasyona sahip olan, çoğumuz dört yıllık mezun falan filan. Neyse, biz bir şekilde sistemin içinde öğretmenlik yapmaya devam ediyoruz. Bazılarımız çok şikayetçi olsa da bazılarımız emin olun çok mutlular. Ben de mutluyum çok şükür. Hani şikayet edecek bir şey bulamıyorum. Ee, ben bilemedim. Bilenler illaki vardır. O yüzden ne kendime e, kabahat bulmak istiyorum, ne bilenlere bir şey demek istiyorum. Yani bilenleri tebrik ediyorum tabii ki.
Ben de sistemin içinde mutlu olanlardanım. Ücretli usta öğretici sistemiyle devam edeceğiz arkadaşlar. Devam etmek isteyenlerin hepsi burada beni izliyorlar zaten şu anda. Dediğim gibi evraklarınızı okula götüreceksiniz. Öğrenci kaydınızı çok basit bir şekilde giriş yapacaksınız. Sonra diyeceksiniz ki ben e, ders modüllerime nereden ulaşacağım, ne anlatacağım falan. İşte bunların hepsi Google'da ders programında var. Google'a gidiyorsunuz, hem kurs planı nokta com yazıyorsunuz. Bunlar için ayrı videolar da daha önceden çekmiştim. Ders videolarım var ama yine sözel olarak anlatacağım. Google'a hem kurs planı nokta com yazıyorsunuz arkadaşlar. Orada kendi modülünüzü giriyorsunuz. Oradaki kutucuğa işte e, dikiş kursu, işte düz dikiş, işte iğne oyası, İngilizce kursu A bir falan. Bunları yazıyorsunuz. Size ders programı hem kurs planı nokta com otomatikman oluşturuyor orada. Ee, başka bir videomda anlatmıştım. İnerseniz aşağılara bulursunuz. Bakmak isteyenler baksın arkadaşlar. Plan çıkarmak da çok kolay. Mesela örnek veriyordum. Şunun planı <laughs> bende var. İşte A bir anlatacağım. A bir kursu açacağım ama ne anlatacağımı bilmiyorum. Direkt A birde hangi üniteler, hangi konular e, anlatılıyor. A bir için özellikle bir video çektim. Çünkü ben daha önce A bir ve A iki kursuna katılmıştım İngilizce'de. E, çok düzenli tuttuğum bir defterim vardı. Onu paylaştım arkadaşlar. O yüzden A bir e, videomu bulup oradan direkt A bir ile, e, İngilizce kursu için e, kendinize konu edinebilirsiniz. Ama dediğim gibi hem kurs planı nokta com'da Google'da zaten var. Bu şekilde basit bir şekilde de plana ulaşacaksınız. Müdürünüzün yanından çıkarken arkadaşlar kayıt yaptıktan sonra e, bir defterinizi alacaksınız. Sınıf defteriniz. Bazı halk eğitimler sınıf defterini ücretli veriyor. Bazı halk eğitimler ücretsiz veriyor. Çok komik ama kendi defteriniz için ücret ödüyorsunuz. Ben daha önce başka bir halk eğitimdeydim. beş lira ödüyordum arkadaşlar. Yani bundan altı yıl önce beş lira ödüyordum. Bağış makbuzu kesip elime veriyorlardı. Kendi sınıf defterimi ücretle satın alıyordum. Ama çok şükür uzun bir yıldır orada değilim. Farklı bir kurumdayım. Ücret falan da ödemiyorum. Yani o yılı hatırladıkça da gülüyorum. Hani zaten ücretli öğretmeniz. Ama kendi sınıfımıza ait sınıf defterini parayla alıyoruz ve bağış makbuzu kesiliyor. Olabilir. Halk eğitiminde e, binası sürekli yenileniyor. Yeniden kurslar açıyor. Yeniden malzemeler alınıyor. Halk eğitiminde buna ihtiyacı var. Olabilir. O yüzden bir şey demiyorum ama ben öğretmen olduğum için bana komik geldi. Genelde kursiyerlerden alınıyor ücretler, halk eğitim ücreti diye. Neyse, sınıf defterinizi ücretli ya da ücretsiz e, temin ediyorsunuz arkadaşlar halk eğitimden. E, programınız oluyor. Hem kurs planı nokta com'dan az önce anlattığım programı hem müdürünüze hem müdür yardımcısına imzalatıyorsunuz. Müdür yardımcısına teslim ediyorsunuz. Bir örnek bir örnek de sizde kalıyor. Sonra e, sınıf mevcut listenizi müdür yardımcınız çıkarıyor. İmzalı ve kaşeli bir şekilde sınıf mevcut listenizi size ayrıyetten veriyor. Üçüncü evrak olarak da o var. E, dördüncü evrak, e, hangi gün kursa başlıyorsunuz, hangi günler çalışacaksınız, kaç saat çalışacaksınız, bunların bir tablosu oluyor. Atıyorum on dokuz işte sıfır dokuz iki bin yirmi iki, yirmi sıfır dokuz iki bin yirmi iki, yirmi bir sıfır dokuz iki bin yirmi iki. Yani bu gün gün yazıyor arkadaşlar. Saatler de yazıyor. üç saat, üç saat, üç saat. Mesela üç saatlik bir kurs açtınız diyelim. Aa, bir güne geldiniz baktınız işte bir saat yazıyor. Ya da bir güne geldiniz baktınız yok. Neden? İşte bakarsınız resmi tatile denk gelmiştir. Mesela Kurban Bayramı'nda Arife gün benim yarım gündü. Onu sonradan fark ettim ben de. E, dört saat yazıyordu yarım gün olduğu için. Tabii dört saat olunca yarım sigorta, yarım maaş oluyor biliyorsunuz. Bunları da göze alarak biz çalışıyoruz zaten. Zaten de bir sözleşme imzalanıyor. Ücretli öğretmenlik şartlarını kabul ediyorum şeklinde girerken bir şey imzalıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde dört tane evrak saydım arkadaşlar size. Bu dört evrağımızı alıyoruz ve hangi gün kursa başlıyorsanız o gün gidiyorsunuz. Büyük ihtimalle çağrıldığınız gün S S K'nız yatmaz. Çünkü çağrıldığınız gün evrak ve işlemler hallolur. Ertesi gün S S K'nız başlar ama size bir gün önceden S S K mesaj atıyor. İşte şu tarih itibariyle S S K'nız başlamıştır diye. E, Halk Eğitim hemen S S K'nızı yatırıyor. Evraklarınızı teslim ediyor. Hemen başlıyorsunuz. Kursunuz başladıktan sonra arkadaşlar e, sizin görev çizelgeniz bellidir. İşe giriş çıkış saatiniz bellidir. Öğrenciniz bellidir. Bunlar üzerinde hakimiyet kurmaya çalışan, kural değişikliğine gitmeye çalışan e, yerler olursa kesinlikle itiraz edin, kabul etmeyin arkadaşlar. Mesela Halk Eğitim sizi A okuluna gönderdi. Sizin giriş saatiniz dokuz, çıkış saatiniz de beş diyelim ki. Evet arkadaşlar, ezan okunduğu için e, videoyu durdurdum. Diyelim ki e, çıkış saatiniz beş ve e, giriş saatiniz dokuz demiştim sanırım. E, çıkış saatiniz beş ise beşte çıkacaksınız arkadaşlar. Giriş saatiniz e, dokuz ise dokuzda gireceksiniz. E, kesinlikle taviz vermeyin. Yapmak istediğiniz şeylerden, yani hakkınız olan şeylerden taviz vermeyin. Size hocam sekiz buçukta geleceksiniz, şu öğrenci de var, şöyle yapacağız falan derlerse, hocam <laughs> gelmek istiyorsanız gelin ama istemiyorsanız sizin giriş saatiniz dokuz. Size verilen resmi evrakta müdürünüz ne yazmış? dokuz. Ee, öğle aralarınıza kadar yazılıyor hocam. Teneffüse kadar yazılıyor. Yani siz bu saatlere riayet etmeniz lazım. Ha, e, istisnai durumlar olabilir. Siz de incelik göstermek olabiliyorsunuz. Gösterin. Ona bir şey diyemem. Diyelim ki e, müdürünüz size kayıtsız öğrenci almak istedi ya da e, bir öğrenciniz başka birine getirdi arkadaşın yanında kayıtsız. İşte hocam ben hani sizin öğrencinizim ama hani kuzenim de gelsin bugün derse, işte biz buradan şey çarşıya gideceğiz, bilmem ne olacak falan filan. Hocam içeri kimseyi almayın. Size her videoda hatırlatıyorum, söylüyorum. Kesinlikle dersinize kayıtsız kimseyi almayın. Hatta bir e, öğretmenimin başına geldi bu.
Onu da anlatayım size kısaca. E, İngilizce dersine hocamız e, onu alıyor, bunu alıyor, şunu alıyor derken işte birisi diyor ki ben sadece dinleyeceğim hocam, işte hani sınava mınava girmek istemiyorum. Hani sadece dinleyeceğim, işte öğrenmek istiyorum, gelebilir miyim? Hoca diyor, kayıt dolu diyor, kimseyi alamam. Öğrenci ısrar ediyor, hocam ne olur beni de içeri alın, ben dinleyeceğim sadece. Tamam diyor. Öğretmenimiz bu hanımefendiyi içeri alıyor. Ama sonra ne olsa beğenirsiniz. Kurs bitince müdüre gidip şikayet etmiş. Demiş ki ben e, burada kayıt olmuştum. Bütün derslere katıldım. Bütün sınavlara girdim. Ama hoca benim kaydımı yapmamış. Benim haberim yoktu. E, ben kaç aydır bu kursa geliyorum diye böyle bir saçma bir şekilde e, hocamıza iftira atılmış. Yani böyle bir riske girmeye değer mi hocalar? Hı? Diğer kursiyerler de diyor ki evet o sınıftaydı. Bizimle beraber dönem boyunca hep okuldaydı diyor. Sınavlara da girdi diyor. Şimdi hocamız ortalıkta kaldı. Yani siz iyilik yapayım <laughs> derken başınıza büyük bir iş almış olabilirsiniz. O yüzden gözünüzü açın ve söylediklerime kulak verin. Tecrübeyle sabitlenmiştir. Kayıtsız öğrenci sınıfa kesinlikle almayın. Ee, iyilikten maraz doğar. Kim kayıtlı onları al. on kişi mi kayıtlı? on kişi ancak giremez. Kuzeniymiş, ablasıymış, küçük kardeşim sizi ilgilendirmez. O an sınıfta bir şey olsa, farklı bir şey, ne bileyim düşen, şaşan bir şey olsa, tehlikeli bir şey. O bile üstünüze kalır inanın. Kimse size çocuğu sınıfa aldığınız için teşekkür etmez. Ama kötü bir şey olsa başınıza olay patlar. Polisiydi bilmem nesi, Allah korusun. Allah yazdıysa bozsun yani. Ama bunlar yaşanan söylenen şeyler arkadaşlar. Tecrübeyle sabit. Sakın böyle bir hataya düşmeyin. Kayıtsız kimseyi almayın. Giriş çıkış saatlerinize riayet edin. Ve e, asıl sizin e, gerçek müdürünüzün halk eğitimdeki müdür olduğunu da unutmayın. Yani sizi B okuluna, C okuluna gönderdi. Orada sadece saygı duyabilirsiniz, iyi davranabilirsiniz insanlara. Gerçek müdürünüz size yetkiyi veren taraf, sizden yetkiyi alabilecek taraf halk eğitimdir. Bunun bilincinde olun. Sizin gerçek müdürünüz halk eğitim müdürü. Ne değer vereceksiniz, ne konuşacaksınız, başınıza bir problem mi geldi, iyi bir şey mi oldu? Bundan her şeyden, her şekilde ilk önce müdürünüzün haberi olsun. Halk eğitim müdürünüzün ama. Çalıştığınız yerdeki müdür değil. Bu konulara dikkat edersiniz arkadaşlar. Bu şekilde İnşallah herkese görev çıkar. Dediğim gibi eğer büyük şehirdeyseniz sekseninci doksanıncı sıradaki arkadaşlara da görevler çıkacak. Biliyorsunuz birçok bölüm açık öğretimde artık var. İnsanlar üst üste üniversite okuyor. Onlardan biri de benim. Ben de üst üste üniversite okudum. Ama e, asıl mesleğim, hedefim üzerinde de tabii yoğunlaşıyorum. Bir meslek üzerindeyim. Diğerlerini okumak için <laughs> okudum diyelim artık şartlar gereği bu şekilde oldu. Diyelim ki kursunuzu kapatacaksınız hocalarım. Kursunuzun kapanış süresi ne zaman olsun? Bugün yirmi, on dokuz ayın yirmisinde kapatacaksınız diyelim. Eylül'ün yirmisinde kapanış vereceksiniz işte. yirmi sıfır dokuz iki bin yirmi ikide kapanış vereceksiniz. Ne yapacaksınız? Hemen e, yirmi Eylül e, dokuzuncu ayda işte gidip iki bin yirmi ikide kapanışınızı <laughs> vermeyeceksiniz arkadaşlar. Sakın böyle bir hataya düşmeyin. yirmi Eylül'de mi kapanışınız? O zaman siz halk eğitime on Eylül'de gideceksiniz. Diyeceksiniz ki hocam, erkenden gideceksiniz. Hocam, müdürüm benim e, kursum on gün sonra kapanacak. E, ben işte e, haber vermeye geldim, yapacağım bir şey var mı önceden diye bilgi alın hocam. E, müdürünüz size diyecek ki işte şu şu evrakları hazırla. İşte o evraklar dedi e, kurs açarken size vermiş olduğu evraklar. İşte sınav kağıtlarınızı hazırlayın diyecek. Sınıf defterinizi hazırlayın. Şöyle böyle neyse bu evrakları hazır tutun diyecek. Öğrenci yeni tekrardan kursunuz kapanacak ki tekrardan kurs açacaksınız. Tekrardan açacağınız kursun öğrenci listesini sisteme önceden giriyorsunuz arkadaşlar. Gidip de yirmi Eylül'de girmiyorsunuz. yirmi Eylül'de kapanış diye. Bir süre önceden giriyorsunuz. Onaylanma işlemini müdürünüz sizin için yirmi Eylül'de yapar. Ama siz listeye önceden giriyorsunuz. O yüzden yirmi Eylül'de kapanacaksa on Eylül günü gideceksiniz. on Eylül'de gittiniz, müdürünüz size işte gerekli evrakları hazırla, sınav şeylerini, defterlerini doldur diye size tembih etti. İnternetten de yoklamana gir dedi. İnternetten yoklama nasıl alınır arkadaşlar, onu da ben daha önceki videolarımda anlatmıştım. Bulup izlerseniz sevinirim. E, müdürünüz size bunları söyleyecek. Sonra gideceksiniz. yirmi Eylül'de geri <laughs> geleceksiniz. Neden? Çünkü gerçek kapanış o gün. yirmi Eylül'de size e, bir büyük zarf uzatılacak. Arkadaşlar e, bu zarfta e, defterinizi, gerekli evrakları, sınav kağıtlarını, işte açılış kağıdınızı falan koyacaksınız. Defter, e, şey zarfın e, üstünde size sorular soruyor. İşte onları dolduracaksınız. Kursun adı, açılış tarihi, kapanış tarihi, öğretmenin adı soyadı, müdürün adı soyadı, kursun açıldığı yer gibi yazılar yazıyor. Bunları dolduracaksınız zarf arkadaşlar. Evraklarınızı koyunca içine evraklarınız, sınıf defteri, sınav kağıtlarınız, işte kurs açılış programı gibi şeyler bunlar evraklarınız. Evraklarınızı zarfın içine koyup kapatacaksınız. Müdürünüze te- teslim edince bu bir kapanıştır arkadaşlar. Kapanışınızı yaptınız. Zaten açılışınız için e, öğrenci listenizi müdürünüzle e, birlikte daha önceden on gün önceden girmiştiniz. İşte müdürünüz bugün onaylayacak, öğrenci listenizi geri tekrar elinize verecek. Tekrardan size sınıf defteri verecek. Her seferinde aynı işlemi tekrarlıyorsunuz arkadaşlar. Yeniden sınıf defteri, yeniden öğrenci listesi, yeniden program. Bunları sil baştan tekrar yapıyorsunuz müdür yardımcınızla beraber. Tekrardan işlemleri hallediyorsunuz. Sonra yapacak bir şey yok. Tekrardan okulunuza devam ediyorsunuz. Ha, şöyle de olabilir.
Kursunuzu yirmi Eylül'de kapattınız. İşte yeterli öğrenci yoksa tekrar kurs açamayabilirsiniz. Ama genelde açılıyor. Öğrenciler her bölüme her seferinde var oluyorlar. Yani okçuluk bölümü bile var şu an e, halk eğitimde. E, okçuluk kursuna da hevesle gidenler var. E, müzik sanatları var. İşte e, takı kursu var. Dikiş kursu var. İngilizce kursu var. Pilates kursu var. Bir sürü sayamayacağım kadar bir sürü kurs var. Binlerce öğretmen çalışıyor. Binlerce kursiyer var. O yüzden e, arka arkaya kurs açarsınız inşallah arkadaşlar. E, bu şekilde kursunuzun kapanışını ve açılışını yapıyorsunuz. Yine bu Ağustos ayı geldiğinde arkadaşlar e, bütün öğretmenleriniz yine görevi sonlanıyor. Tekrardan öğretmenlik başvurusu yapıyorsunuz. Tekrardan sıralamaya giriyorsunuz. Her yıl Ağustos'ta arkadaşlar e, aynı şeyi yaşayacaksınız. Şöyle bir bak kendime baktım. Modum düşmüş, temizlik yaptım çünkü o yüzden e, halim yok birazcık. Evet arkadaşlar, dediğim gibi her yıl Ağustos ayında tekrardan e, öğretmenlik başvurusunu yapıyorsunuz. Tekrardan sıra bekliyorsunuz. E, bu durumu tekrar tekrar böyle tarih tekerrürden ibaret şeklinde yaşıyoruz. Nasıl ki K P S S her yıl tekrar tekrar giriyoruz. E, maalesef arkadaşlar şöyle göstereyim bakın. Ağzım yüzüm uçuk oldu. <laughs> Ben de stres içindeyim yani bir K P S S serüveni daha atlattık. Ee, kazananlar için e, tebrik ediyorum. Kazanamayanlar da üzülmesinler. Tekrar tekrar gireriz. Hiç önemli değil. İnanın canınızın sağlığından, keyfinizden daha değerli hiçbir şey yok. Ben zaten toplamda bir ay falan çalıştım sanırım K P S S'ye. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü daha önce uzun soluklu çalışmıştım. O kadar çok uzun soluklu çalıştım ki ilk defa yani e, bir saatlik bir şey için dedim ömrümü bu şekilde dedim harcayıp heba etmek beni üzdü. Bir daha <laughs> dedim sınav olursa bir iki ay çalışacağım. Bundan sonra yani sıradaki K P S S'ler için bir iki ay çalışıyorum. Yeterli mi? Asla değil, yetersiz. Bu benim kendi şahsım adına kararım. Çünkü gerçekten çok yorucu ve yıpratıcı bir süreç. Yani insanlar e, hayatlarını ortaya koyuyor bazı insanlar. Dün sınav çıkışı bir e, öğretmen e, arkadaşımızla karşılaştım. E, bana dedi ki işte ben dershaneye gittim. İşte bayağı da çalışıyorum. Odamdan çıkmadım. altı aydır odamda yaşıyorum adeta. Hiç dışarı çıkmadım. Bir yere gitmedim dedi. Hani gezip eğlenmemiş hiç. Yani altı ayda çok uzun bir, bir süre arkadaşlar. Yani bir yılın yarısı. Ee, ve kız gözyaşlarına boğuldu. Sınavım çok kötü geçti dedi. İnanamıyorum bu çıkan sorulara. Hele o Drakula sorusu beni bitirdi arkadaşlar. Yani e, soru hazırlayan değerli e, öğretmenlerimiz, yetkililerimiz. Yani bir gözden geçirin. Yetişkin insanlar, üniversite mezunlarına sunduğunuz şey kim beş yüz milyar ister programına katılmadık biz. Ya o kadar değerli, güzel sorular vardı ki, o kadar e, başarılı e, olimpiyatlar, Avrupa şampiyonluklarımız vardı ki üzüldüm yani ben çok üzücü ve içler acısıydı soruların hali yani. Acı bir şekilde e, eleştiri yapacağım soruları.
Neyse bu arkadaşımız aldı, hiç beklemediğim sorular geldi. altı aydır çalıştığım bilgiler nerede? Hani soruların içinde altı aydır arkadaş çalıştığı bilgileri bulamamış. Aynı şekilde ben de bulamadım arkadaşlar. Siz bulduysanız sizi tebrik ediyorum. Bir şey diyemiyorum yani. Gülüyorum artık çünkü gülünecek yani <laughs> ne diyeceğiz ki? Ne yapacağız ki bundan bu saatten sonra gülünebilir ancak hiç şey yapamayacağım, modumu düşüremeyeceğim yani sınav için. Hayat devam ediyor. Zaten de önemsemediğim için bir ay çalıştım. Eğer çok önemseseydim ben de altı ay öncesinden planlı programı başlardım. Ama daha önce planlı programı çalışmama rağmen hiçbir verimi alamadım bu işte. Arkadaş da aynı şekilde hem dershaneye gitmiş hem gecesini gündüzüne katıp altı ay çalışmış ama karşımda oturup hüngür hüngür ağladı. Çünkü beklentilerini karşılayan bir sınav değil yani. Sınava değerlendirme yapsa öğrenciler sıfır vereceklerdir eminim. Puanlamaya bile koymayacağız yani. Benim için bir puan değeri yoktu bu sınavın, öyle söyleyeyim. Yani <laughs> K P S S bana puan vermesin. Ben K P S S'ye puan veriyorum. Sıfır verdim bu sorulara. Sıfır. Hadi ben bir ay çalıştım. Dershaneye giden bu kıymetli öğretmen arkadaşım da mı altı ayını hem dershanede hem evde odasından çıkmayarak yani. O da mı hiçbir şey bilmiyor. Çok gerçekten üzücü. Dediğim gibi hiç moralinizi bozmayın. Hiçbir önemi yok. Gezip yiyip içmeye devam edin arkadaşlar. Yine ücretli öğretmen arkadaşlar ücretli olarak çalışsınlar. Dışarıda olan, özel sektörde olan arkadaşlarımız o şekilde devam etsinler. Hayat bizim için devam ediyor ve hiçbir şeyin inanın önemi yok. Biliyorsunuz ki çok acı bir şey yaşadık daha yeni. Ben de bir okul öncesi öğretmeniyim. Okul öncesi öğretmen ataması oldu çok büyük. Ama bir öğretmen arkadaşımız yolda giderken e, trafik kazası geçiriyor. Babası, kardeşi yaralanıyor ve kendi şahsı da vefat ediyor. Allah rahmet eylesin öğretmenimize. Hani gerçekten uğraşıp çabaladığımız şey bile bazen vardık sanıyoruz, varamıyoruz. Çok e, acı verici gerçekten. O yüzden zamanın kıymetini bilelim. Kendimizi e, dünyaya zindan etmeyecek şekilde e, yani hayatın da tadını çıkararak e, inşallah halledelim diyorum. Hayattan kopmayın arkadaşlar sınava hazırlanırken. E, hayatınızın merkezine koymayın. Arkadaş sınavdan çıktı hüngür hüngür ağlıyor. altı ayı gitmiş. Çok gerçekten üzücü bir şey. İşte ben de daha önce bu hataya düştüm. Ben de odamdan hiç çıkmayarak çok deli gibi çalışmama rağmen beklemedim. Bir not alınca dedim ki boş ver. Bir ay çalış dedim. Bildiklerini bilmediklerini artık Allah'a emanet, hiç önemli değil. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Halk eğitimle ilgili sorularınız olursa bu video altına ya da diğer videoların altına soru soranlar için ben mutlaka cevap veriyorum. Sevgiyle kalın.